Size çok basit ve ucuz bir tozun var olduğunu, inatçı vücut yağlarınızı eritebileceğini, size gerçek kas kazandırabileceğini ve vücudunuzda yangın gibi yayılan o lanet iltihabı söndürebileceğini, hem de hiçbir garip ve pahalı programa gerek kalmadan söylesem ne olurdu? Bir düşünün. O kadar çok araştırılmış, o kadar güvenli ve etkili bir şey ki bilim insanları hala yeni faydalarını keşfetmeye devam ediyorlar. Üstelik tuhaf bir şey de değil ve bu sadece vücut geliştiricilerin bildiği gizli bir sır da değil. Neredeyse herkes bundan faydalanabilir ve özellikle yaşı altmışı geçmiş olanlar için etkisi adeta bir mucize gibi. Burada size bir moda ürünü tanıtmak ya da sihirli bir tedavi satmak için bulunmuyorum. Bilimden bahsetmek için buradayım. Gerçekten işe yarayan şeylerden ve yaş ilerledikçe kendini kanıtlamış araçlarla nasıl güçlü, enerjik ve dinç kalabileceğimizden söz edeceğim. Bugün hakkında birçok yanlış anlaşılma olan en güçlü takviyelerden birinin derinine ineceğiz ve bu da kreatindir. Tam olarak nasıl çalıştığını, nasıl doğru şekilde kullanılacağını ve neden günde sadece beş ila yedi gram bu tozun hayatınızı bu kadar değiştirebileceğini göreceğiz. Peki neden bu konu yaşımız ilerledikçe daha da önemli hale geliyor? Neden altmış beş ya da yetmiş yaşında olan siz, herkesin sadece spor salonuna giden gençlere ait olduğunu düşündüğü bu toza önem vermelisiniz? Cevabı neredeyse hepimizin karşılaştığı üç sorunda yatıyor. İltihap, metabolizmanın yavaşlaması ve kasların küçülmesi. Bunlar geçmeyen yorgunluğun, halsizliğin, bir türlü gitmeyen kilonun ve sanki hiç iyileşmeyen vücut ağrısının asıl nedenleri. Ve işin püf noktası şu ki kreatin tam olarak bu üç sorunun da üstesinden geliyor. Sanki vücudumuzda bir düğmeye basıyor ve diyor ki evet, biz hala güçlü olabiliriz, hala enerjik olabiliriz, hala hayattan zevk alabiliriz. Bir anlığına iltihabı düşünün. Bu kelimeyi her yerde duyuyoruz ama ne anlama geliyor? İltihap, vücudun yaralanma veya strese karşı doğal tepkisidir ama kalıcı hale geldiğinde küllerin altındaki bir ateş gibi eklem ağrısına, kalp hastalığına, dalgınlığa ve genel bir yorgunluk ve bitkinlik hissine yol açar. Yaşlandıkça vücudumuz hasta olmasak bile daha fazla iltihap sinyali gönderir. Bu durduk yere sürekli öten bir araba alarmı gibi. Sonunda insanı sinir eder. Şimdi buna bir de metabolizmanın yavaşlamasını ekleyin. Vücudunuz dinlenme halinde daha az kalori yakıyor. Hücreleriniz eskisi gibi enerji üretmiyor. Belki de artık gençliğinizdeki gibi yemek yiyip kilo almadan kalamayacağınızı ya da sürekli yorgun hissettiğinizi fark etmişsinizdir. Üstelik ağır bir işte yapmamış olsanız bile. Ve sonunda sarkopeniye, yani kasların küçülmesine geliyoruz. Bu durum otuz yaşından itibaren başlar ve altmış yaşından sonra hızlanır.
Daha az kas, daha az güç, daha az denge ve daha az bağımsızlık demektir. Bu da düşme ve kırık riskinin artması anlamına gelir ve yavaş yavaş sevdiğiniz şeylere veda etmek zorunda kalırsınız. Yani kreatinin iltihapla savaştığını, metabolizmayı güçlendirdiğini ve kası oluşturup koruduğunu söylediğimde kastettiğim şey yakışıklı ya da güzel olmak değil, yaşam kalitesidir. Yani torunlarınızla oynayabilmeniz, ev alışverişlerinizi kendiniz yapabilmeniz, alışverişleri kendiniz taşıyabilmeniz, yorulmadan seyahat edebilmeniz demek. Ayakta duran bir bedenin size verdiği özgürlük bu. Ama her şeyden önce içinizi rahatlatayım. Bu kreatin tam olarak nedir? Kreatin bir steroid değildir. Ayrıca garip ve tuhaf bir laboratuvar tozu da değildir. Kreatin, vücudumuzun karaciğer ve böbreklerinde ürettiği ve kaslarda depoladığı doğal bir maddedir. Peki görevi nedir? A T P üretimine yardımcı olur. A T P ise vücuttaki tüm hücrelerin ana yakıtıdır. Kaslarınız kasıldığında, beyniniz düşündüğünde, kalbiniz attığında hepsi A T P ile çalışıyor. Kreatin bu yakıtın daha hızlı yeniden üretilmesine yardımcı olur. Şimdi en iyi ve en çok araştırılmış türü kreatin monohidrattır. Ucuzdur, güvenlidir ve onlarca yıldır kendini kanıtlamıştır. Şirketlerin sizi daha pahalı ve süslü çeşitleri satmaya çalışmasına kanmayın. Araştırmalar defalarca göstermiştir ki o bildiğimiz monohidrat tüm çeşitlerinden daha iyi çalışıyor. Bu yüzden paranızı bu konuda boşa harcamayın. Şimdi size yeni araştırmaların keşfettiği küçük bir sır vereceğim. Kreatini nasıl tükettiğinizle ilgili. Neredeyse yemek kadar önemli. Kreatinin kaslara girebilmesi için tuza ihtiyacı vardır. Evet, doğru duydunuz. Tuz. Kreatini bir tutam tuzla veya elektrolitli bir içecekle aldığınızda kas tarafından yüzde kırk ila elli daha fazla emilir. Neden? Çünkü vücudunuzda tuz oranı düşükse kreatin kasların dışında kalır ve bazı kişilerin şikayet ettiği şişkinlik ve ödem oluşumuna neden olur. Yani keratinle şişlik yaşadıysanız sebebi budur. Sorun çok fazla yemek yememek. Sorun az tuz tüketmekten kaynaklanıyor. Peki kreatin kaslara girdiğinde ne yapar? İşte burada hikaye daha da heyecanlı hale geliyor. Araştırmalar direnç antrenmanı yapan ve kreatin kullananların ortalama olarak yaklaşık bir kilo daha fazla kas yaptığını gösteriyor. Ama ilginç olan nokta burada, yaklaşık yedi yüz gram da yağ kaybediyorlar. Tekrar söylüyorum, hem kas yapımı hem yağ yakımı. Güce baktığımızda da sonuçlar olağanüstü. Kreatin kullananlar Ortalama olarak üst vücutlarıyla beş kilo, alt vücutlarıyla ise on iki kilo daha ağır kaldırabiliyorlar. Peki bugünlük hayatta ne anlama geliyor? Yani sandalyeden daha kolay kalkıyorsunuz. Artık merdiven çıkmak nefesinizi kesmiyor ve yerden bir çuval pirinç kaldırmak için yardım aramıyorsunuz. Hatta birazcık güç artışı bile hayatı değiştirebilir. Peki ne kadar almalıyız? Eskiden günde beş gram derlerdi. Ama yeni araştırmalar çoğu insan için günde yedi gramın daha iyi olduğunu söylüyor. Özellikle kas ve güç yapmak istiyorsanız, eğer yaşınız ellinin üzerindeyse ve çok aktifsiniz ya da çok fazla kas kaybettiyseniz bazı uzmanlar günde on ila on beş gramı bile tavsiye ediyor. Korkmayın, kreatin dünyanın en güvenli takviyelerinden biridir. Zararı çok az ama faydası sonsuzdur. Peki zamanı ne? Dürüst olmak gerekirse ne zaman aldığınız çok da önemli değil. Önemli olan her gün almanız. Kendinizi antrenmandan önce mi yoksa sonra mı almalıyım diye takıntı yapmayın. Sizin için ne zaman daha kolaysa bir bardak su ve biraz tuzla alın ve buna sadık kalın. Şimdi belki de sizi en çok şaşırtacak şeye geçelim. Kreatin ve beyin. Beynimiz de tıpkı kaslarımız gibi A T P ile çalışır ve vücudumuzun en çok enerji tüketen organlarından biridir. Kreatin aldığınızda beyninizin enerji depolarını da doldurmuş olursunuz. Peki bunun sonucu ne? Araştırmalar günde sadece beş gram kreatinin hafızayı önemli ölçüde geliştirdiğini gösteriyor. Özellikle altmış beş yaş üstü bireylerde isimleri, tarihleri ve detayları daha kolay hatırlarsınız. Sohbetleri daha iyi takip edersiniz. Sanki titrek bir lambadan güçlü ve sabit bir projektöre geçiş yapıyorsunuz gibi. Kreatin ayrıca beyin yorgunluğunu da azaltır. Uzun bir gün boyunca düşünmekten ya da ders çalışmaktan sonra oluşan o ağırlık ve kafa karışıklığı hissini ortadan kaldırır. Çok ilginç bir araştırma uykusuz insanlarda yapılmış. Onlara günde yirmi gram kreatin vermişler ve beyin fonksiyonlarının mesela karar verme ve problem çözme gibi neredeyse normale döndüğünü görmüşler. Hatta ruh halleri de iyileşmiş ve daha az huysuz olmuşlar. Tabii ki bu uykunun yerini tutmaz ama zor koşullarda beyin için bir amortisör gibi çalışır. Ve şimdi bazı söylentiler var. Gelin bunları bir kez ve tamamen açıklığa kavuşturalım. Saç dökülmesi tamamen reddedildi. Büyük ve güvenilir araştırmalar hiçbir bağlantı bulamadı. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Böbreklere zarar mı? Hayır. Kan tahlilinde görülen kreatinin artışı tamamen normaldir ve bir hasar belirtisi değildir. Tabii eğer önceden böbrek probleminiz varsa mutlaka doktorunuza danışın. Karaciğere zarar mı? Hayır.
Bu söylenti sıçanlar üzerinde yapılan ve onlara aşırı dozda kreatin verilen bir araştırmadan çıkmış. İnsanlarda karaciğere zarar verdiğine dair hiçbir kanıt yok. Kas krampları mı? Bu kreatinin kendisinden kaynaklanmıyor. Bunun sebebi susuzluk ya da elektrolit eksikliğidir. Yeterince su için. Kreatini biraz tuzla birlikte alın, sorun çözülür. Şimdi özetleyelim. Ne yapmanız gerekiyor? Kreatin türü olarak sadece kreatin monohidratın en ucuz ve en iyi olduğunu söyledik. Başlangıç için günlük beş ila yedi gram kullanılması gerekiyor. Eğer yaşınız yüksekse ya da çok aktifsiniz on beş grama kadar da devam edebilirsiniz. Düzenli kullanmak önemlidir. Her gün kullanın. Bu her şeyden daha önemlidir. Kullanım şekli de şöyle. Bir bardak suyla ve biraz tuzla karıştırın ki emilimi mükemmel olsun. Uzun süreli kullanım için de tamamen güvenlidir. Yani yıllarca kullanabilirsiniz ve bırakmanıza gerek yoktur. Sonuçta bu sadece tartıdaki rakam ya da spor salonundaki ağırlıkla ilgili değil, nasıl hissettiğiniz, neler yapabildiğiniz ve nasıl bir hayat yaşamak istediğinizle ilgilidir. Yaşlanmak pes etmek anlamına gelmez. Kreatin gibi doğru araçlarla güçlü, zarif ve enerjik bir şekilde yaşlanabilirsiniz. Eğer bu bilgiler işinize yaradıysa hemen şimdi bu videoyu beğenin. Böylece daha fazla insan bu bilgileri görebilir. Kanalıma da abone olun ki sonraki videolarımı kaçırmayın ve son olarak yorumlarda bana yaşınızı ve gelecek yıl için en büyük sağlık hedefinizi yazın. Tüm yorumları okuyorum. Unutmayın, kreatin kas yapar, yağ yakar, iltihabı azaltır, beyninize güç verir ve kemiklerinizi ile bağışıklık sisteminizi destekler. Hepsinden önemlisi basit ve ucuzdur. Sadece ilk adımı atmanız gerekiyor. Zaman ayırdığınız için teşekkürler. Güçlü kalın, meraklı kalın ve her zaman ilerlemeye devam edin. Bu videoları da izleyin. Daha fazla bilgi için bir sonraki videoya kadar Allah'a emanet olun.